İçimde kangren olan bir parça vardı. Kesip attım sonunda. Çektiğim acı onun acısı. Hissettiğimse onun yokluğu. Ama Rabbim bu nefesi verdiyse bana, bil ki onsuz da yaşayacağım. Kanserli bir dokunun sabahı görmeyen hisleriymiş bu. Sonu gelmeyen bir hastalığın ağır tedavisiymiş. Tavsiye istedim doktordan bu zor zamanlar için. Önce yokluğunu kabul et. Sonra yokluğuna alış. Sonra da varlığını unut dedi. Unut dedi.
Bir fırtına ertesiydi gittiğin gün. Tüm ümitlerin ertelendi. Yalnızlığın miladı, mutluluğun miadıydı. Nereye atsam kanadı ellerim, neyi tutsam parçalandı. Hoyrat bir acının düzenli nöbetleri başladı sonra. Saati şaşmayan ve saadeti şaşıran. Sen bilmesen de bir damla hasretin de aslında bardağı taşıran. Ayrılığın çekim merkezine ve kalbin kırılma noktasına düşen. Mermi gibi sözlerin bir vedanın şarjöründe. Boşalttıkça üstüme soykırıma uğradı hayallerim. Çekilmez olan sadece yokluğun değil. En çok da beraberken dinlediğimiz şarkılar. İnadına buruk, inadına hüzünlü. Her hayalim iki kişilikti benim. Bu yüzden olmuyor artık üstüme. Eğreti duruyor her sevincim. Yabancı artık yazdığım şiirler. Satır araları çatlamış. Hüznüm tanımıyor beni. Sabahına yabancı düşlerim. Katlanmak için kıvransam da dön demem, demeyeceğim. Çünkü biliyorum ki yine aynı yerden kıracaksın kalbimi. Zaten dikiş tutmaz hislerim varken bırak kan kaybından ölsün yüreğim. Belki böylesi ikimiz için de en iyisi olur. Ben aşkın azabından kurtulurum. Sense vicdan azabından.
Sen imkansızsın, sensizlik imkansız, aşk imkansız. Sen imkansızsın, sensizlik imkansız, aşk imkansız.